Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Yay burcuna özel Ocak iki bin yirmi dört için tarot yorumu yapacağız. Haydi bakalım neleriniz var, neleriniz yok. Başlayalım yorum yapmaya. Önce kartlarımızı karıştıralım tabii ki. Eril dişil kartından da seçelim. Bir mesaj aklınızdaki kişi için. Şuradaki mesajı almak istiyorum. Ruh hayvanlarından. Evet, en alttakini almak istiyorum aslında. Eş ruhlardan da çekelim. Uzun zamandır çekmiyorduk. Haydi şöyle bir mesaj da ondan alalım. Şimdi bir takım sebeplerden dolayı hayatında bir bekleyişi almış gibisin. Ee, bu bekleyişi almak belki hani bilerek sizin yaptığınız bir şey gibi de hissettim. Bir erteleme var. Başka bir zamana bırakmak. Artık bu ertelediğin şeyler neyse o ertelediğin şeyleri harekete geçirmek için Ocak ayı ile birlikte hani ilk haftalarından itibaren başlayacaksın. Bir hani harekete geçme enerjisi var. Duran bir enerjiniz yok olarak çıktı. Tabii ki burada bir kılıçların olması, her yerde böyle bir kılıç dokuzlusu ve kılıç onlusunun olması Ve kılıç üçlüsünün olması yüreğe dert olan şeyler. Kalpteki tezat durumlar, bir şeylerin böyle e, kalbinize, ruhunuza, e, bedeninize belki batması gibi, düşüncelerinizi rahatsız etmesi gibi. Uykusuz kaldığınız zamanlar çok fazla olabilir. Depresif durumda olabilirsiniz. Çünkü bir konuda güvenin yit-, e, yitirmişsin, güvenini yitirmişsin. Burada aşk üçgenini anlatan bir durum da var aynı zamanda. Yani aldanma, aldatılma. Yani, e, tabii aşk anlamında değilse bile bir konuda hileli bir e, durum yaşanması. Ama bunun hemen farkına varılma hali var. Burada e, karanlıkta olan, yas tutan bir insan var. Ve sevgili dostlarımın en kötüsünü zaten yaşıyorum, daha kötü ne olabilir ki tarzında bir düşünce tarzınız var. Evet, yani biraz efkarlı bir insanda çıkmış, kalpte yaralar, uykusuz zamanlar, stresli durumlar söz konusu. Bir konuda böyle yarım ve eksik kaldığınızı düşünüyorsunuz. Yetim kalmış diye bir kart var. Tabii maddi manevi kayıplar yaşanmış olabilir. Hayatınızda çok önem verdiğiniz bir kişinin ya da bir e, yani kişi olmayabilir, başka bir şey de olabilir diyeyim. Onun yok olması. Bu aşk da olur, başka bir şeye önem vermek, başka bir şeyden mutluluk duymak ama hayatınızdan yok olması. Belki bir hayvanınızdır. Yani size kalmış orası. Onun yok olması, acı çekmek, üzüntü duymak ve bu, e, bu durumlar böyleyken bir yas enerjisine girmek ve her şeyi bırakmak, ertelemek var. Bir şeyleri biliyorsunuz ama bildiğiniz şeyleri harekete geçirip kullanamıyor gibisiniz. Yani bilmek var. Ee, hani bu bilgiyi diyeyim, bilgeliğe dönüştürme vakti gelmiş sizler için. Bakın burada bir usta geldi. Görebiliyor musunuz? Artık o bildiğiniz şeyleri ne yapacaksınız? Kullanacaksınız. Ölü toprağa serpen bir e, durum var üzerinize ama o ölü toprağını tamamıyla atacağınız bir durum var. Yani tekrardan dirilişin kartı aslında. Tekrardan e, hani böyle bir kişiyle uyumlanamıyorsan uyumlu ve nazik e, bir tavırla göreceksin karşındaki kişiyi. E, barışçıl tavırlarla gelecek. Yani kalbinizi kırma noktasında bunu söylüyorum. Çünkü kalp yaralı, üzgün olarak çıktı. Evet, böyle bir durumunuz varken size güven verici bir olayın hayatınızda yer alması zaten güven e, temellerinin sarsıldığı bir ortamda da bulu-, bulunuyor olabilirsin ama tamamıyla maddesel anlamda kendini güven, e, güvence altına alacağın, güvende hissedeceğin, konfor alanınızın bozulmayacağı, maddesel anlamda bir teklifin geleceği, iş kapısı açılıyor diyelim.
İş kariyer odaklı düşünüyorsanız, yani bir kapıyı kapatan bir kapıyı açar derler, sanki öyle bir kapınız açılıyor. Biten bir şey için yasta olmamak var artık. Daha güven duyduğunuz bir ortamda bir ilişkiye veya bir işe başlamak var. Bakın burada sağlam bir temel kurun. Başlayacağınız şeyler var. Bu noktada o bilgi, e, yani bilgiye sahip olmak var dedik ya. Onu bu noktada kullanırsanız çok daha rahat edeceksiniz, onu söyleyelim. Artık o temeller sarsılmayacak. Herhangi bir durum sebebiyle yıkılmayacak olan güçlü bağlar var. Onu da söyleyelim. Alıcılık diye bir hani kart çıktı. Burada bilgi depolamak, bilgi edinmek, bir şeyleri öğrenmek e, var. Ve bunları işte teker teker kullanacaksınız. İş hayatında, iş diye bir eş ruhlardan kart çıktı. İş hayatında var olan karmaşa, yoğun iş hayatı ve plan programlamalar, ilişkinizin önündeki en büyük engel. İşleri düzene soktuktan sonra seninle iletişime geçebilir. Eğer karşı taraf yönlü böyle bir durum yaşıyorsanız, karşı taraf dolayısıyla böyle bir durum yaşıyorsanız sevgili dostlarım, burada iş hayatındaki o problemleri neyse onları düzelttikten sonra, yoluna koyduktan sonra o durumu tamir etmeye çalışacak diye düşündüm. Evet, hava kraliçesi geldi. Tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. Burada bağımsız olmak var, gerçekçi düşünmek var, zeki kararlar, mantıklı kararlar almak var. Böyle bir durum. Yani duygusal dünyanızda yıkıma uğramış olabilirsiniz ama yine mantıklı kararlar gelecek sizden. Zaten hani dedik ya, bu insan eğer kalbinizi kırdıysa böyle bir hançerlenmek var sanki. Sonrasında işte bir takım sıkıntılarının iş veya maddi yönlü olduğu, dolayısıyla bu şekilde bir düzensizliğin çıktığını söyleyen bir kartım var. Sonra burada tamir etmek var. İkili ilişkilerinizdeki sıkıntılarınız tamir edilecek gibi. Ve siz bir konudan dolayı bakın mutlu olacaksınız. Mutlu mutlu kartı geldi. Heyecanlı başlangıçlar yaşayacak olabilirsiniz. Bazı şeyler sizi hem heyecanlandıracak hem mutlu edecek gibi. Öyle de söyleyelim. Evet, şimdi <clears throat> bir eril dişil yorumlamadan önce sizin için bir de Rumi'den sevgili dostlarım şöyle bir mesaj alacağım Ocak ayı için. Bakalım mesajınız ne olacak?
Sizler için şöyle uygun mesaj gelsin. Asaların sultanı, çiçek misali bir dizi inci yelkeni. Kadir kıymet bilen insanlarla bir arada olmak, baş tacı yapılmak, değerinizin bilindiği bir zaman aynı zamanda bunu da söyleyelim. Biraz da tabii kendi değerinizi bilmekle de alakalı bir, yakından alakalı bir durum diye düşündüm. Ya da yapacağınız şey, yapacağınız işler, projeler sanki değer görecek gibi. Sanki biri e, halden anlayan kişiler de var aynı zamanda. Sana, sana çok sinirliyim. Aklınızdaki kişi bir ateş enerjisinde geldi. Yine ateş grubundan <clears throat> bir kişi olabilir. Çok affedersiniz. Burada e, bu kişiyi yakıp kavuran bir durum var. Yani belki e, bir takım şeyler yapmanız bu insanda bu hale, bu insanı bu hale dönüştürmüş olabilir. Yani olay tamamıyla sizlik olabilir. Yani sizin yaptığınız bir şeyden dolayı. Belki bir konuşma, belki bir hareket, hareket, ya bir şey söyleme veya söylememe, bilemiyorum. Burada bundan dolayı bu insanın sinirli olduğu çıktı. Ama yatışacak diye düşünüyorum. Yatıştıktan sonra bu iki insan zaten bir araya gelmek için uğraşacak. Şimdi Cevaplar kitabından, aşk kitabından bir mesaj da buradan alalım. Şu mesajı almak istiyorum. Şimdi hamama giren terler diye bir mesajınız geldi. Aslında şuradaki ateş enerjisiyle uyumlu olarak geldi. Yani bu insan bu ilişkiyi hak etmesi için bazı yollardan geçmesi lazım. Sanki hani çok fırın ekmek yemesi lazım derler ya. Yani bu durumu hak ettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Hani biraz da şey derler, şeytana zapta gerek derler ya. Öyle durumlarınız var gibi. Ama olayın e, bağı, bağı kuvvetli. Başta yapılan bağlar kuvvetli. O bağlar sarsılmayacak gibi çıktı. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Neşeli kalın. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.